Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın nasıl dokuzuncu sezona getirdiğini göstereceğim arkadaşlar. Şu anda bildiğiniz dokuzuncu sezondayız. Daha mega kutuların olduğu sezon. Hadi bir ücretsiz dükkana bakalım ne gelmiş. Ha, ücretsiz savaş kutusu gelmiş. Arkadaşlar bu arada ben kastım yani bayağı. Yeni diyelim ne gelmiş? Yeni olarak görevler gelmiş arkadaşlar. Piper ile dokuz düşman yok et. beş kez tekrar oyna görevi var. Bir de Brawl Pass'imizi etkinleştireceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Eğer oyun videosu gelmesi istiyorsanız bu videoya like atın arkadaşlar. Ona göre ben de oyun oynama serisi çekeceğim dokuzuncu sezonla ilgili. İyi seyirler arkadaşlar.